Evet arkadaşlar, gene kısaltma sorularından biriyle karşı karşıyayız. Teleskop 3,6 metre uzunluğundaki bir teleskop söz konusu. Astronomerlar ne yapmışlar? Cümleye baktığımızda ikinci tarafta belli bir zaman zarfı olmadığı için past yapılar elenecek arkadaşlar. İkinci taraftan giderken discovered elenecek. Would discovered elenecek. Discover olabilir. Had discovered sol tarafta uyum sağlamadığı için to use the had discovered ikisi arasında bir zıtlık olduğu için tamamıyla elenecek arkadaşlar. Using, by using kullanaraktan 3,6 metrelik bir teleskop kullanarak, 3,6 metre uzunluğunda bir teleskop kullanarak, using veya by using astronotlar, gökbilimciler 50'den fazla güneş sistemi dışında gezegen keşfetmişlerdir. Burada bir infinitive yapısı yok arkadaşlar. Amaç belirten bir yapı yok. Dolayısıyla şurası elenir arkadaşlar. B şıkkı ise pasif bir yapı kullanılmış arkadaşlar. Pasif bir yapı kullanıldığı için burayı kolaylıkla eliyoruz arkadaşlar. Pasif bir yapı yok. Having used ile discover burası birbiriyle uyumsuz şıklar arkadaşlar. Bunlar da elenir. Dolayısıyla 50'den fazla güneş sistemi keşfetmişlerdir. Yani eskiden bu yöne kadar, eskiden buraya kadar yapı, geçmişten bu yana olan yapı biliyorsunuz present perfect yapıdır. Bunu tek bağlayacak yapı E şıkkında verilen have discovered, keşfetmişlerdir. Discovered dersek geçmişte keşfetmişlerdir. Sadece discovered dersek geçmişte olmuş bitmiş. Bunun için de bir zaman zarfı gerekiyor. Öyle bir zaman zarfı yok. Dolayısıyla E şıkkı doğru cevabımız.